Gençlerde kaygı ve stresle baş etme yöntemleri. Bugünün dünyasında gençler eğitim, aile, arkadaşlık ilişkileri ve geleceğe dair belirsizliklerle dolu bir dönemden geçiyorlar. Bu yoğun ve bazen karmaşık süreç, kaygı ve stres gibi duygusal zorlukları beraberinde getirebiliyor. Gençlerin bu duygusal yüklerle başa çıkabilmek için sağlıklı stratejiler geliştirmeleri, ruh sağlıklarını korumak ve kişisel gelişimlerine katkı sağlamak açısından son derece önemlidir. Peki gençler kaygı ve stresle başa çıkmak için ne tür yöntemleri kullanabilirler? 1. Fiziksel aktivite ve egzersiz. Egzersiz, stresle başa çıkmanın en etkili yollarından biridir. Düzenli spor yapmak, vücutta endorfin adı verilen mutluluk hormonlarının salgılanmasını teşvik eder. Bu da genel ruh halini iyileştirir. Gençler yürüyüşe çıkmak, koşmak, yüzme veya yoga gibi aktivitelerle hem bedenlerini hem de zihinlerini rahatlatabilirler. Egzersiz, kaygıyı azaltmanın yanı sıra gençlerin bedensel sağlığını da güçlendirir. 2. Derin nefes alma ve meditasyon. Derin nefes alma ve meditasyon gibi gevşeme teknikleri gençlerin kaygıyı yönetmesine yardımcı olabilir. Bu tür uygulamalar zihni sakinleştirir, stresin fizyolojik etkilerini azaltır ve duygusal dengeyi sağlamak için etkilidir. Gençler günün stresli anlarında sadece birkaç dakikalık derin nefes egzersizleri yaparak hızla rahatlayabilir ve kaygılarını kontrol altına alabilirler. 3. Zihinsel sağlık profesyonellerinden yardım almak. Kaygı ve stresle baş etmede profesyonel destek almak oldukça önemlidir. Terapistler, psikologlar veya danışmanlar gençlere duygusal problemleriyle başa çıkabilmeleri için gerekli araçları sunabilir. Bazen yalnızca bir konuşma terapisti veya danışmanlık almak gençlerin kendilerini daha iyi hissetmelerini sağlayabilir. Psikolojik destek, kaygı bozuklukları gibi daha karmaşık durumlar için de gerekli olabilir. 4. Zaman yönetimi ve planlama. Birçok genç okul, iş ve sosyal yaşam arasında denge kurmakta zorluk çeker. Kaygı genellikle zamanın yetersizliği ve işlerin yetişmemesi hissinden kaynaklanabilir. Bu durumu yönetmenin yollarından biri iyi bir zaman yönetimi ve planlamadır. Günlük, haftalık veya aylık planlar yapmak yapılacak işleri daha düzenli hale getirir ve kaygıyı azaltabilir. Gençler önceliklendirme yaparak işlerini daha verimli bir şekilde tamamlayabilirler.
5. Sosyal destek ve arkadaşlar. Arkadaşlar gençlerin kaygı ve stresle baş etmelerinde önemli bir rol oynar. İyi bir destek ağı gençlerin duygusal yüklerini hafifletebilir. Gençler yakın arkadaşlarıyla duygularını paylaşarak rahatlama ve destek bulabilirler. Aynı zamanda sosyal etkinlikler ve arkadaşlarla vakit geçirmek stresin azalmasına ve ruh halinin iyileşmesine yardımcı olabilir. 6. Hobiler ve ilgi alanlarına yönelmek. Hobi edinmek stresle başa çıkmanın başka bir etkili yoludur. Gençler ilgi duydukları bir alanda sanat, müzik, yazı yazma, spor ve benzeri vakit geçirerek kaygıyı unutabilirler. Hobiler zihinsel rahatlama sağlarken aynı zamanda özgüveni de artırabilir. Kendilerine zaman ayırmak gençlerin stresli durumlarla daha etkili bir şekilde baş etmelerine yardımcı olabilir. 7. Sağlıklı beslenme. Beslenme zihinsel sağlık üzerinde büyük bir etkiye sahiptir. Yetersiz ve dengesiz beslenme kaygı ve stres seviyelerini artırabilir. Gençler dengeli bir diyetle vücutlarını ve zihinlerini besleyerek daha sağlıklı bir yaşam sürebilirler. Özellikle omega 3 yağ asitleri, vitamin B grubu ve magnezyum gibi besinler ruh sağlığını iyileştirebilir. 8. Uyku düzeni. Uykusuzluk, kaygı ve stresin en büyük tetikleyicilerinden biridir. Gençlerin yeterli ve kaliteli uyku alması zihinsel sağlıkları için oldukça önemlidir. Uyku, vücudun ve zihnin yenilenmesini sağlar, stresle başa çıkmayı kolaylaştırır. Gençler uyumadan önce ekranlardan uzak durarak, rahatlatıcı aktiviteler yaparak ve bir uyku rutini oluşturup düzenli uyuyarak bu sorunun önüne geçebilirler. 9. Kendine zaman ayırmak ve kendi ihtiyaçlarını anlamak. Gençler bazen sürekli olarak başkalarının ihtiyaçlarına odaklanırken kendilerini ihmal edebilirler. Kendilerine zaman ayırmak, yalnız kalmak, kişisel bakım yapmak ve kendi duygusal ihtiyaçlarını anlamak kaygıyı azaltmada oldukça etkilidir. Gençler kendilerine değer vererek stresle başa çıkma konusunda daha sağlıklı bir yaklaşım geliştirebilirler.
10. Olumlu düşünme ve kendine şefkat. Kaygı ve stresle başa çıkarken olumlu düşünme ve kendine şefkatli olma çok önemlidir. Gençler kendilerini eleştirmek yerine pozitif bir bakış açısı geliştirerek stresli durumları daha rahat yönetebilirler. Olumlu düşünme alışkanlıkları zorluklarla başa çıkmayı kolaylaştırır ve kaygıyı azaltır. Ayrıca gençlerin kendilerine karşı nazik ve anlayışlı olmaları ruh sağlıklarını iyileştirebilir. Kaygı ve stres gençlerin yaşamının bir parçası haline gelebilir, ancak bu duygusal zorluklarla başa çıkmak mümkündür. Egzersiz yapmak, profesyonel yardım almak, arkadaşlarla destek almak, hobiler edinmek gibi yöntemler gençlerin kaygı ve stresle baş etmelerine yardımcı olabilir. Kendilerine yönelik olumlu bir yaklaşım benimsemek, zihinsel sağlıklarını koruyarak daha sağlıklı bir yaşam sürmelerini sağlayacaktır. Gençler bu başa çıkma stratejileriyle duygusal zorlukların üstesinden gelerek daha dengeli ve huzurlu bir yaşam sürebilirler.